Sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün size yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere e, kuşbaşı tavuk kebabı yapacağım. E, tarife geçmekten, geçmezden önce kanalıma destek için abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Benim için çok değerlisiniz. Hadi şimdi tarife geçelim. Arkadaşlar, altı yüz gram tavuk göğsümüz var. Şimdi bunları kuşbaşı şeklinde doğrayacağım. Tahtamı aldım. Bunları doğruyorum. Şöyle ne çok büyük ne çok küçük doğruyorum. Bu şekilde. Bunu evdeki fırında pişireceğim. Hepsini bu şekilde doğrayacağım. Arkadaşlar, tavuklarımı doğradım. Şimdi köri, kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı karışık salça, tuz, kekik, kimyon, karabiberi ekliyorum. Bunu bir güzel yoğuracağım. Şimdi arkadaşlar, tavuklarımı şişe diziyorum. Eğer böyle şişiniz yoksa çöp şişi de kullanabilirsiniz. Benim şişlerim fırına sığdığı için bu şişleri kullandım. Şimdi bunları hepsini böyle dizip fırına iki yüz derece önceden ısıtılmış fırına pişirmeye gönderiyorum. Arkadaşlar, domatesimi ve biberimi de şişe sapladım. Şimdi pişirmeye gönderiyorum. Arkadaşlar, tavuk kuş kebabımız hazır. Servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.